Sufrir ahora para después poder disfrutar durante la temporada.
Gayet iyi antrenmanlar yapıyoruz ve iyi bir kamp dönemi geçiriyoruz. Artık zaten yorgunluk çok belirginleşmeye başladı. İyi bir başlangıç yaptık. Deyim yerindeyse burada acı çekiyoruz. Acı çekmemiz gerekiyor. Burada acı çekeceğiz ama sezon içinde burada çektiğimiz acı bize avantaj olarak geri dönecek. Şimdiye kadar gayet iyi gidiyor. Geçen sezon gayet iyi bir sezon geçirdik. Ama ne yazık ki şampiyon olma fırsatını ligin son döneminde kaçırdık ama genel olarak benim kişisel fikrim takım halinde iyi bir sezon geçirdik. Bu sezon yapmamız gereken geçen sezonki hataları yapmadan gelişerek, gelişmeye devam ederek devam etmek. Demba'nın ayrılmasından dolayı üzgünüm. Demba hem büyük bir karakter hem de çok önemli bir forvet oyuncusu. Şimdi burada mevcut olan forvet oyuncularımız çok iyi bir şekilde, çok sıkı bir şekilde çalışıyorlar ve forma fırsatını yakalamaya çalışıyorlar. Ben Arjantin'e her gittiğimde Estudiantes kulübündeki arkadaşlarımla mutlaka görüşüyorum. Orası benim evim gibi ve onlarla gerçekten çok sıkı ilişkilerim var. Ve ben oraya ne zaman gitsem Estudiantes'le beni medya bir şekilde ilişkilendiriyor. Orası benim evim gibi ve bu ilişkilerim de çok sağlam bir şekilde devam ediyor. Ve günün birinde Estudiantes'e gitmek istediğimi zaten şimdiye kadar defalarca belirttim. Ama bunun doğru zamanda olması gerekiyor. Şu anda söyleyebileceğim tek şey, Estudiantes'in bu yönde bir isteği, bu yönde bir iradesi var. Kulübe bir teklif yaptıklarını biliyorum. Ama ben oyuncu olarak bundan ötesini söyleyemem. Bundan ötesinde kararı vermesi gereken, cevabı vermesi gereken taraf kulüptür. Olgunluk ya da tecrübeyle ilgili söylenebilecek birçok şey var. Ama az önce de dile getirdim. Geçen sezon genel olarak çok iyi bir sezon geçirdik. Son ayda, son dönemde yaptığımız üst üste hatalar nedeniyle büyük bir fırsatı kaçırdık. Yeteri kadar konsantre olamadık belki. Ya da kader anlarında belki yeteri kadar ciddi değildik. Hakkını veremedik. Şunu ama gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Sezonun genelinde gösterdiğimiz performansı sezonun final bölümünde devam ettirseydik adım gibi eminim şampiyon olurduk. Yine söylüyorum, iyi bir performans gösterdik ama bu iyi performans şampiyon olmamıza yetmedi. Bu sezon o yüzden çok daha sıkı bir şekilde çalışmamız, çok daha ciddi bir şekilde çalışmamız ve bu konsantrasyonu, yüksek konsantrasyonu sezonun tamamına yaymamız lazım. Geçen sezon ilk sezonumdu ve buradaki uyumum gayet iyi bir şekilde devam etti. Şimdi yeni bir teknik direktörümüz var. Biz kendisine uyum sağlamaya çalışıyoruz. O bize uyum sağlamaya çalışıyor. Karşılıklı olarak birbirimizi tanıyoruz. Onun bizden neler istediğini, onun oyun felsefesini anlamaya çalışıyoruz. Henüz erken bir dönemdeyiz. Şunu da göz ardı etmemek lazım. Şu anda sezon öncesi hazırlık dönemi ve özellikle bu aşamada fiziksel olarak ciddi bir yükleme yapıyoruz. Fiziksel yükleme tamamlandıktan sonra taktiksel kısımla ilgili ve oyun sistemiyle ilgili, kurguyla ilgili noktalara eğilmeye başlayacağız. Umarım bu olumlu bir şekilde devam edecek. Ben Beşiktaş'ta Devam ediyorum. Burada bir kontratım var. 3 sene daha devam eden bir kontratım var. Kulüp henüz herhangi bir yorum yapmadı. Kulüp henüz bununla ilgili bir cevap vermedi. O yüzden benim de burada size herhangi bir şey söylemem doğru olmaz. Arda Turan'ın atmış olduğu imzadan gerçekten çok memnunum. Kendisi çok yüksek kaliteli bir oyuncu ve nerede oynarsa oynasın fark yaratabilecek bir oyuncu. Futbol anlamında kendisini çok daha iyi ifade edebileceği, kendi konuştuğu dili çok iyi anlayan oyuncuların etrafında olacağı bir takıma gitti ve eminim ki başarılı olacaktır orada. Slaven Bilic ve Şenol Güneş arasındaki farklarla ilgili söyleyebileceğim şu: Slaven Bilic'le geçen sezon oldukça iyi performanslar gösterdik. Çok iyi bir sezon geçirdik. Şimdi Şenol Güneş'le birlikte çalışıyoruz ve kendisiyle çalıştıkça şunu çok iyi görüyorum. Şenol Güneş'in bize futbol anlamında, karakter anlamında, disiplin anlamında, oyun felsefesi anlamında öğretebileceği çok şey var. Hem genç oyuncular için hem de tecrübeli oyuncular için Şenol Güneş'le çalışmak çok büyük bir şans. Bahsettiğimiz oyuncular önemli transferler, önemli isimler, büyük isimler ama kesinlikle rakiplerin ne yaptığıyla ilgilenmiyoruz. Bizim ilgilenmemiz gereken nokta geçen sezon şampiyonluğu kaçırmamıza sebep olan hataları düzeltmek, bunları tekrarlamamak, güçlenmemiz gerekiyor. Özellikle takım olgunluğu konusunda çok daha güçlü bir hale gelmemiz ve zaafları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Rakiplerin yapacağı transferler, bizim aramıza katılacak oyuncular, tabii ki de bunlar durumu değiştirecektir. Ama en önemli nokta bizim takım olarak daha olgun, daha sağlam bir takım haline gelebilmemiz.